Bir dizi gezi ve temaslarda bulunmak üzere Elazığ'a gelen Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Elazığ ilçe ve beldelerinde partililerle bir araya geldi. Genel Başkan Mustafa Destici, Elazığ ziyaretine Kovancılar İlçesi ve Yazıkonak Beldesi ziyaretiyle başlarken kendisine oluşturulan konvoy da eşlik etti. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin ilçe ve belde ziyaretlerinde İl Başkanı Ömer Ertan, ilçe ve belde belediye başkan adayları ve partililer yer aldı. Büyük Birlik Partisi Kovancılar Belediye Başkan Adayı Vahap Gök, şimdiye kadar edindiği tecrübe ve birikimle ortak akılla artık ilçeye hizmet etmek istediğini vurguladı.
Gençlerimle bağımı kurdum, gençleri arkama aldım. Kovancılar İş Adamları Derneği'ni kurdum, iş adamlarıyla bağlarımızı güçlendirdik. İlçe başkanlığı yaptık, bürokrasiyi öğrendik, Ankara'yı öğrendik. Şimdi diyoruz ki artık bu ilçeye hizmet etme zamanı geldi. Artık bu ilçeye köle olma zamanı geldi. Hep beraber, her zaman, her yerde birlikte hareket eder, ederek ortak akılla ilçeyi yönetmeye geldim. Bu desteğiniz, bu coşkunuz bugün gösterdi ki biz bu seçimi kazanmışız. Allah hepinize razı olsun.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici birlik vurgusu yaptı.
Ve kardeşliğimizi daim eylesin. Birliğimizi, dirliğimizi ve kardeşliğimizi bozmaya çalışanlara da fırsat vermesin inşallah diyorum.
Genel Başkan Mustafa Destici'nin Kovancılar ve Yazıkonak'ın ardından son durağı Büyük Birlik Partisi İl Başkanlığı oldu. Destici burada ziyaretlerine ilişkin gözlemlerini paylaştı. Verilen sözlerin otuz bir Mart'tan sonra tutulmaya başlanacağını söylerken Yazıkonak'ın ilçe olması için çalışma yürütecekleri sözünü verdi.
Çok yüksek düzeyli bir katılımla Kovancılar mitingimizi gerçekleştirdik. Ee, orada tabii ki e, Vahap kardeşimiz, burada kendisi Vahap Gök, belediye başkan adayımız, e, çok mesafe almış. Kovancılarlı hemşerilerimiz de kendilerini çok seviyorlar, destekliyorlar. İnşallah Kovancıları kazanacağız. otuz bir Mart'ta tekrar geleceğiz ve inşallah Kovancılara verdiğimiz sözleri de bir bir yerine getirip oradaki eksikleri tamamlayacağız. Ben şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Tabii Yazıkonak büyük bir belde. Aslında Elazığ'ın ve Türkiye'deki belki yüzlerce ilçeden daha büyük bir yerleşim yeri. Ben şahsen İller İdaresi'nde yapılacak yeni bir yasa değişikliğinde Yazıkonak'ın da ilçe olması önerisini getireceğimi de buradan ifade etmek istiyorum.
Seçimlerde aday çıkardıkları yerlerde iddialı olduklarını söyleyen Destici, kendilerinin iddialı oldukları yerlerden aday çıkardıklarını, Cumhur İttifakı içindeki Yeniden Refah Partisi'nin de bu yönde karar alması gerektiğini söyledi.
Cumhur İttifakı büyük şehirlerimizin belediye başkanlıklarının tamamında ittifak halindedir. Biliyorsunuz biz de Büyük Birlik Partisi olarak Cumhur İttifakı adaylarımızın yanındayız. Büyük Birlik Partisi olarak inşallah üç yüz dört yüze yakın yerde belediye başkan adayımız var ve bu belediye başkan adaylarımızın neredeyse tamamına yakını iddialı adaylardır. Biz kazanmak için aday koyduk, kaybettirmek için aday koymadık. Biz şimdi buradan e, başta Yeniden Refah Partisi olmak üzere daha önce geçtiğimiz seçimlerde ittifakımızda bulunup da bugün kendi adaylarıyla seçime giren partilere de sesleniyoruz. E, diyoruz ki buralarda kazanma ihtimaliniz yoksa adaylarınızı çekin ve Cumhur İttifakı'nın adaylarını destekleyin. Doğrusu, doğrusu budur. Yoksa diyelim ki Urfa'da, yani Yeniden Refah Partisi'nin alacağı oyla eğer e, Cumhur İttifakı kaybeder ve terör örgütünün partisi kazanırsa o zaman bu vebalin altından kalkmak kendileri açısından güç olur diye düşünüyorum.